Merhaba arkadaşlar, en son beraber ders on iki while döngülerini görmüştük. E, while döngüsünün ne olduğunu, bizim asıl döngümüz olan for döngüsünden farkının ne olduğunu, ne zaman ihtiyaç duyduğumuzu ve nerede kullandığımızı hepsini beraber öğrendik değil mi? Farkı neydi? For döngüsünde bizim sınırımız bir sayıyken kaç kere tekrarlanacağı belliydi. beş altı gibi sayı sınırları veriyorduk. Ama while döngüsünde ne yapıyorduk? Şarta bağlı olarak bir döngü oluşturuyorduk. Çünkü bizim bazen sayısını bilmediğimiz, e, ne kadar, e, ihtiyacını, sayısına ihtiyacımız olduğunu bilmediğimiz döngülere ihtiyaç duyabiliyorduk. Bu durumda da bize for döngüsü yetersiz kalıyordu ve biz while döngüsünü kullanıyorduk. Şimdi ise ders on üç arı yerleştirilmiş döngüler kısmında arılarla ilgili sorularımızı yapacağız. Ama bunu yaparken elbette daha önceki öğrendiğimiz şeyleri kullanmamız gerekecek. Bunun içerisinde while döngüsü de dahil arkadaşlar. Şimdi hemen birinci sorumuzu açıyoruz. Hemen yapalım. Döngü kullanarak bütün nektar topla demiş. Asıl döngümüzü kullanacağız. Daha öncesinden zaten biz bu soruları yapmıştık. Bu yüzden hızlıca geçebiliriz. Ne yapıyorum? Burada tekrar eden bir ifade var değil mi? İlerleyip nektar alıyor. İlerleyip nektar alıyor. Kaç kere yapıyor peki bunu? Hemen sayın. Benimle beraber siz de sayın arkadaşlar. İlerle nektar al bir. İlerle nektar al iki. İlerle nektar al üç. İlerle nektar al dört. İlerle nektar al beş. Bu işlemleri beş kez tekrar ediyor. Direkt çiçekleri de sayabilirsiniz. İlerle nektarı gördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş. beş kez tekrar etmiş diyorum. Neyi? İlerle ve nektar al işlemlerini beş kez tekrar etmiş. Bu kadar zaten sorumuz. Hemen çalıştıralım. Bakın tüm nektarları aldım. İkinci sorumuz. Her çiçekteki bütün nektarı topla, iç içe döngü kullan demiş. Zaten biz en kısa yoldan tercih edersek eğer iç içe döngüyü direkt otomatik olarak kullanmış olacağız. Bakalım ne yapıyor? Burada ilerliyor. Sonra sağ alt kısmında üç yazdığı için üç kez nektar almam gerekiyor. Kod satırı fazlası olmaması için ben bu üç nektarı döngüyle alıyorum. E şimdi az önceki sorumuzla aynı mantık değil mi zaten? Az önce ilerleyip bir nektar alıyordum. Ben bunu döngüye almıştım değil mi? E şimdi yine aynısını döngüye alacağım. Bakın kaç tane çiçeğim var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman diyorum beş kez bu işlemleri sen diyorum tekrar et.
Görsele direkt baktığınız zaman zaten görebileceksiniz arkadaşlar. Bakın görselde ne tekrar etmiş? üç tane çiçek arka arkaya almış. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş. beş kere tekrar etmiş. Neyi? Bir tane çiçek alacağım hemen. Bir çiçek alma işlemini beş kez tekrar ediyor çünkü. İlerle üç tane olduğu için de üç tane nektar alıyorum değil mi? Bakın az önceki şuydu arkadaşlar. Az önceki sorumuz şuydu. Aynısıydı. Burada bir tane olduğu için bir nektar alıyordum direkt. Bu defa üç tane nektar olduğu için ben bunu da döngüye alıyorum ve getiriyorum bunu direkt içine koyuyorum. Bu kadar arkadaşlar. İç içe de döngümü bakın kullanmış oldum zaten. Çalıştırıyorum. Hepsini aldım. Üçüncü sorumuz. Başlangıç kodunu iç içe döngüye koyarak bütün nektarları topla demiş. Şimdi bakalım ne yapmış bu kod bize. Hazır olarak ipucu vermiş zaten. Vermeseydi ama kendimiz de yapabilirdik bence. Üç kez tekrarla. Neyi? İlerle nektar al. İlerle nektar al. bir. İlerle nektar al. iki. İlerle nektar al. üç. Döngü sonunda buraya gelmiş oluyor. Gözleri buraya bakıyor. Sonra demiş ki sağa dön. Çünkü bakın tekrardan ilerlerse sağa dönmeden ben bunu dengi döngüye alırsam eğer yoldan çıkar. Bu yüzden sağda döndürdüm. Tamam. E şimdi ne yapacağım bakın. Tekrara geldi aslında. Kontrol edin buradan. İlerle nektar al. İlerle nektar al. İlerle nektar al. Bakın yine tekrar ediyor bu ifadeyi değil mi? Yine tekrar ediyor. Zaten çiçeklerin hepsi şu sırada olsaydı direkt çiçek sayısını ben şurada döngüye alırdım. Şuranın sayısını değiştirirdim. Sağa dönüşe gerek kalmazdı. Ama burada U şeklinde olup da alt alta değil de döndüğü için o yüzden ben bakın burada döngüden ayırdım. Burayı üç yaptım. E şimdi ne yapacağım? Şunun bir tekrar etmiş değil mi? bir. Sağa döndükten sonra şurayı ikinci kez tekrar etmiş. Tekrar sağa döndü. Üçüncü kez tekrar etmiş bu kodları. O zaman ne yapıyorum? Hemen döngümü alıyorum. Üç kez diyorum bu kodları tekrar et. Hemen bakın mantığına. Üç kez tekrar et. Neyi? Bunu geldi. İlerle nektar al, ilerle nektar al diye üçünü aldı. Sonra sağa döndü. Döndü. E, dıştaki döngünün birinci tekrarı bitti mi? Bitti. İkincisine geçti. Tekrardan ilerle nektar al diye buraya geldi ve sağa döndü. E, bir daha geçti. Şimdi üçüncü tekrara geldi sıra. Tekrar ilerledi, nektar aldı üç kere ve sağa döndü.
Bitirdi. Bakın mantığı bu şekilde. Programın lütfen kafanızdan çalışma şeklini ve mantığını kafanıza oturtun. Asla ve asla ezber yapmayın. Ezber yaparsanız karıştırırsınız. Bir tanesini ezberleyebilirsiniz. İki tanesini ezberleyebilirsiniz. Ama bu çiçeği götürüp şuraya koysa bu defa yine soruyu yapamazsınız. Bu yüzden lütfen mantığını anlayın arkadaşlar. Hemen çalıştırıyorum. Bakın tamamladı sorunsuz şekilde. Dördüncü sorumuza geçtik. İç içe döngü kullanarak nektarları topla demiş. Az öncekiyle aynı soru bakın. Bu defa her birisinde nektar yok da sadece bitişlerine koymuş. E, mantığı aynıdır ama değişmez. Bakıyorum ne yapıyor bu? bir, iki, üç. üç tane ilerliyor. E, üç ilerle için hemen döngümü aldım ve üç ilerleyi koydum. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Çiçeğe geldim. beş tane çiçek varmış. E, yine döngü bana lazım değil mi? Yine döngü lazım. Hemen getirdim koydum. beş kez de dedim nektar al. Sonra buraya geldik. Ne tarafa dönecek? Sola doğru dönecek. Sola döndüm. E şimdi tekrar kısmı gelmedi mi bakın. Az önceki soruyla aynısı. Ne yapacak yine? bir, iki, üç. üç ilerleyecek. Evet bakın geldi yine aynısı. Başa sardık. Sonra beş nektar var yine. beş nektar alacak. Yine sola dönecek. Sonra yine üç ilerleyecek. beş nektar alacak. Sonunda da bir kere daha sola dönse bizim için soruyu değiştirmez. O yüzden hemen geliyorum. Kaç kez tekrar etmiş? bir, iki, üç. Bu işlemleri diyorum üç kez tekrarla. Hemen getirdim. İçerisine koydum. Bu kadar bakın. Şöyle uzaktan baktığınız zaman mantığını anlamadığınız zaman soru size zor gelir. Ama mantığını anlarsanız ve kurs bir, kurs ikiyi de bitirmişseniz eminim ki direkt bunları belki çoğunuz videoyu bile dinlemeden takır takır yapacak. Bir tane soruda takılacak ve gelip o zaman bakacak videoya. Size güveniyorum, inanıyorum yapacağınıza. Hemen çalıştır diyorum. Hepsini aldık. Beşinci sorumuz. Aa, az öncekiyle ne kadar da benzer değil mi? Artık sanırım sadece sayılarını değiştiriyor. Bir tane bal eklemiş bakın sonuna. Ufak tefek değişiklikler yaparak bizim mantığını daha iyi anlamamızı istiyor. Tamam. Bakalım kaç kere tekrar etmiş? Şurada baktığınız zaman görsele tekrar eden ne? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane çiçek var değil mi? Bal ayrı, bal ayrı olduğu için döngünün içerisine alamam. O zaman bu sefer dıştan başlayalım. Belki çoğunuz bu şekilde daha rahat yapar. beş kere dedim tekrar. Çünkü beş tane benim burada çiçeğim var. Tamam.
Neyi tekrarlayacak? İlerle, içine yazıyorum artık. dört tane çiçek al. Hemen döngümü getirdim dört olduğu için. dört kere dedim. Nektarımı al. Sonra bakın tekrar ediyor artık. İlerle nektar, ilerle dört nektar, ilerle dört nektar. beş kere tekrar etti ve nektarı aldı. Şu anda burada. E şu anda burada bakın direkt bal yap demeyin. Arı hala burada. Bir tane şurada ilerleyeceksiniz. Sonra dört tane bal yapacağız. dört tane bal yap diyorum. Bu kadardı bakın. Hanginiz hangi mantıkla anladıysanız o şekilde düşünebilirsiniz. İsterseniz içteki döngüden başlayın, isterseniz direkt görsele bakıp en dıştan yapmaya başlayın. Çalıştır diyelim. Tamamladık. Altıncı sorumuz. Geldik while döngülü kısımlarımıza. Çünkü neden? Mor çiçekte ne kadar olduğu belli değil. Biz önceden bunu koşullandırıcılar kısmıyla da eğer kısmıyla da yapmıştık. Değil mi hatırlıyorsanız? Orada eğer değilseyi kullanmıştık hatta. Burada kaç tane çiçek olduğunu bilmiyorduk. bir, iki ya da üç tane olabilir diye soruda bize veriyordu. Hepsini kontrol ediyorduk eğer değilseyle. Değil mi? bir diyordu. Eğer bir tane varsa bir nektar al diyorduk. Eğer değilse içine koyuyorduk değilsenin kısmına. İki tane nektar varsa bu defa iki tane nektar al diyorduk. Peki burada sınırlı olmasa bir, iki ya da üç tane demeseydi belki dört, beş, altı, on var, yirmi var, elli var, yüz var belki. Sınırı yok. Kaç tane olduğunu bilmiyorum. O zaman ne yapacağım? If else ile yüz tane böyle ya da iki yüz tane, çünkü ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Hepsini tek tek kontrol mü edeceğim sonuçların? Çok zor değil mi? Çok uzar. Burada if else bize yetersiz kalır. İşte bu yüzden yine burada while döngüsünü kullanacağım. Kaç tane olduğunu bilmediğim için nektar var olduğu sürece diye hemen ne yapacağım? Kontrolümü ettirip şartlı bir döngü oluşturup nektar var olduğu sürece ne yapacak? Sürekli nektar alacak. Nektarın var olması demek ne demek arkadaşlar? Sıfırdan büyükse demek değil mi? Sıfırdan büyük sayıda bir nektar varsa eğer nektarı alacak. Bu şekilde yapacak. Burada da bizim while döngüsü işimizi sağlayacak arkadaşlar. Okuyalım hemen. Her bulmacayı yeniden başlattığınızda farklı nektarlara sahip tüm nektarları toplamak için nektar süresince döngüsünü kullanın. Bu döngü nektar büyüktür sıfır şartını sağladığı sürece çalışacak demiş. Bize aslında yapmamızı istediği şeyi açık açık belirtmiş. Kaç tane ilerleyeceğim? Arım burada. bir, iki, üç. Hemen döngümü aldım. Artık pratikleştik. üç kere dediğim için direkt döngümü aldım. üç kere dedim ilerle. Geldim şu anda buraya.
Ne yapacağım? Geldik while döngüsüne değil mi? Şuradan hemen diğer döngümü, while döngümü alıyorum. Nektar sıfırdan büyük olduğu sürece, bakın bu şartı sağladığı sürece buradan değiştirebilirsiniz aynı zamanda tüm hepsini, balda da kullanabilirsiniz. Hepsini değiştirebilirsiniz. Seçenekleri var. Nektar sayısı sıfırdan büyük olduğu sürece nektarı al diyorum. Bakın ne kadar da basitleşti değil mi işlemimiz? Artık beş yüz tane de olsa tek bir satır kodla tüm nektarı alabilirim. Çalıştır diyorum. beş taneymiş. beşini de aldı bakalım. Tekrar çalıştıralım. sekiz çıktı bakın bu defa, gördünüz mü? Bunu da aldık. Devam dedik. Yedinci sorumuza geldik. Bu döngüyü başka bir döngü içine koyarak iç içe döngü oluştur ve çiçeklerdeki bütün nektarları topla. Baktım bu bize verdiği kodlar ne yapıyor bir bakalım. İki tane ilerlemiş. bir, iki. Sonra nektar sayısı sıfırdan büyük olduğu sürece nektar al demiş. Buradaki nektarımı almış. E bu kaç kez tekrar ediyor arkadaşlar? Hemen bakın devam edin verdiği kodlarla. Şimdi tekrara geçmiş bile. iki ilerle yine bir, iki. Nektar varsa yine nektar olduğu sürece alıyor. Yine iki ilerliyor değil mi? Yani kaç kez tekrar etmiş bu kodları? bir, iki, üç. Yani gelip de bu işlemleri üç kez tekrarla dersem hemen sorumu bitirmiş oluyorum. Çalıştır dedim. Birinde iki bakın. Bunda bir tane varmış. Devam dedik. Sekizinci sorumuza geldik. Tüm nektarı toplamak için sürece döngüsünü iki tane tekrarla döngüsü içerisinde kullanabilir misin demiş. Hmm, iki tane tekrarla döngüsü içerisinde ben gidip de while döngüsünü kullanacakmışım. Gelin kafanızı karıştırmayın. Kendiniz bir yapın en kısa yolundan. Baktım, arım burada. Şurada bakın bir kare oluşuyor değil mi? Daha önceden birçok kare çizimini yaptık sizinle. Arılarda da kullandık aynı bu şekilde. E, gerekse sanatçı kısmında çocuğa çizim yaptırdık değil mi? Kareyi yapıyoruz. Ama kareyi bozan ne? Arının burada olması, arının şurada olması gerekiyor. Değil mi? Hemen bir tane ilerliyorum bu yüzden. Tamam. Şimdi gerisi artık kareye geldi. Kareyi nasıl çiziyorduk? Dört kez tekrarla diyorduk ve birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar, dördüncü kenar diye çiziyorduk değil mi? Dört kez tekrarlıyor bakın hepsini. E burada da her birisi zaten tekrar etmiş bakın. Hepsi aynı çiçek. Hepsinde ne kadar olduğunu bilmiyorum. Hepsi aynı sıra içerisinde gelmiş. Aralarında birinde boşluk var, birinde yok değil, değil mi? Tekrar ediyor kısacası.
O zaman diyorum bu işlemleri dört kez tekrarla. Bu ne için? Şu çevresi için bakın arkadaşlar. Dıştakini oluşturdum şu anda, tamam mı? dört kez tekrarla. Geldim içerisine dört kez neyi tekrarlayacak? Şimdi bir taneyi indirdim. Buraya bakıyorum, inceliyorum ama arımı önce bir tane ilerle dediğim için arıyı burada düşünüyoruz, tamam mı? Arı burada. Ne yapacak? İlerle, değil mi? Buradaki nektarı başta aldırırsanız eğer olmayabilir. Çünkü sonunda bakın buradan başladığımız için çizmeye buradan başlıyoruz, değil mi? Sonunda bakın başladığı noktaya gelince zaten bu çiçeği içine alıyor. O yüzden şuradan başlayacağız ve bu çiçek kalacak arkadaşlar. İlerle diyorum. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Hemen while döngümü alıyorum. While döngümü aldım, içerisine nektar sıfırdan büyük olduğu sürece nektar al dedim. Tamam, bunu yaptı. E, peki bunu kaç kez tekrar ediyor? bir, iki, üç değil mi? Bakın burada olduğu zaman da bir, iki, üç değil mi? Bu işlemleri üç kez tekrar ediyor arkadaşlar. Her seferinde şurada şu anda bakın üç tekrar ediyor, bunları alıyor. Bir dahakine üç tekrar edecek, bunları alacak. Sonra üç kere tekrar edecek, şu üç çiçeği alacak. Sonra üç kere tekrar edecek ve şuradaki üç çiçeği alacak. Bakın tüm çiçekleri almış olacağız böylelikle. Tamam, o zaman hemen bir döngü daha aldım. üç kez dedim tekrarla. Neyi tekrarlayacak? Şuradaki çiçekleri alma işlemimizi bakın şu kısmı. Bunu içine koyuyorum. Getirip geri döngünün içerisine koyuyorum. Şimdi bakın aldı, tamam. E peki şimdi şunu aldım. Nektarı aldım döngü sonunda. E direkt tekrar bu döngüden çıkıp buna giderse ne olacak? Tekrar ilerleyecek ve düz gidecek. Şuradaki dönüşü yapmam gerekiyor değil mi? Hangi yöne doğru dönüyor? Sağa doğru dönüyor. Peki onu nereye kullanacağım? Buraya mı? Hayır, nektarı aldıktan sonra sürekli dönerse bunu alır, sonra buraya gider. Direkt şöyle bir kare, küçük bir kare olur değil mi? Değil. Peki buraya mı? Hayır. O zaman üçüncü tekrarın sonunda ne yapar? Şurada, bakın şurada, hatta koyalım. Dur, şurası mı dedim size? Ne yapar burada? İlerle der, nektar büyükse al der, buradan sağa döner. Şuraya döner. Değil mi? Burası da değil. Peki buraya mı? E, üç tane nektarı aldı. Sonra ne yapacak? Sağa dönecek. Diğer ikinci tekrara geçecek değil mi? Tam yerini bulduk şu anda. Burada sağa dönecek. Şimdi gelin bir yaptıklarımızın sağlamasını yapalım.
Dört kez tekrarla. Tamam. İçine baktım. Üç kez tekrarla. Neyi? Bakıyorum. İlerle. Nektar sayısı sıfırdan büyükse nektar al. Tamam. İkinci tekrara geçti. İlerle nektar varsa nektar al. Pardon, şu çiçek kalıyordu. Şurada ilerlemiştik. İlerle nektar al. İlerle nektar al. Üçüncü tekrarı bitirdim. Sonra sağa dön dedim. Döndü sağa. Şimdi geldik. İlk çalışmıştı değil mi? İkinciye geldim. Şimdi şu dıştaki döngü ikinci çalışmasına geçiyor. Tekrar başı alıyor. Üç kez tekrarla. İlerle nektar, ilerle nektar. Çalışma mantığı da bu şekilde arkadaşlar. Doğru yaptık. Hatta gelin çalıştıralım. Kendi gözünüzle görün. Çalıştır dedik. Bakın baştaki kaldı şu anda. Ama hata yok. Bakın hepsini toplayarak gidiyor. Şimdi bunu da alacak bakın dönüşünde. Aldı ve bitirdi. Bu kadardı. Devam dedik. Dokuzuncu sorumuz. Tekrarla döngüsü içine sürece yap döngüsü yerleştirerek çiçeklerden nektarları topla demiş. For'un içinde, şu tekrarın içinde bunu kullanmamızı istemiş. Tabii ki biz yine kendimiz bakacağız önce. Zaten kendimiz bakınca kullanmış olacağız. Bakın bir merdiven basamağı var değil mi? Hemen bakalım. Kaç kez tekrar etmiş bu merdiven basamağını? bir, iki, üç. Zaten üç tane de çiçeğim var. Dışı için hemen getirdim, oluşturdum. üç kez dedim tekrar. Şimdi geldim kodların içine yazmaya başladım. Neyi tekrar edecek bu? Bir tane ilerle. Sonra sola dön. Bir tane ilerle. Şu anda çiçeğime ulaştım bakın. Çiçeğimde kaç tane olduğu belli değil. O yüzden ne yapıyorum? While döngümü kullanıyorum. Nektar sayısı sıfırdan büyük olduğu sürece diyorum nektarı al. Nektarı aldım, bitirdim. Bitti mi? Hayır, değil mi? Çünkü bitti derseniz bakın genelde bunu her zaman unutuyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın lütfen. Bitti, çiçeği aldım, bitti, tamam diyorsunuz. Hayır değil. İkinci tekrar döndüğü zaman ilerle geliyor bakın başta. İlerle deyince bu ne yapacak? Yoldan çıkacak. Bu tarafa doğru gidecek arkadaşlar. O yüzden dönüşü unutuyorsunuz. Dönüşü unutmayın. Çiçeği aldım. Ne tarafa dönecek? Sağa doğru hemen bir dönüş ekliyorum. Bu sağa dönüşü şurada da ekleyebilirdiniz bakın. Önemli değil. Sonuçta nektarı alsın dönsün de ne zaman dönerse nektar ulaştıktan sonra önemli değil.
Şimdi bakın sağa döndüm. Sonra bitti mi? Evet. Çünkü artık tekrara geçiyor bakın. İlerle, sola dön, ilerle. Nektara geldik bakın tekrardan. Büyük olduğu sürece al, sonra sağa dön. İkinci tekrar bitti bakın. Sonra bir de burayı yapıyor. Üçüncü tekrarla da sorumun çözümüne ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Hemen çalıştırdım. Hepsini aldı bakın. Devam dedik. onuncu sorumuz. Bayağı bir çiçeğimiz var. Değil mi? Döngüsüz ne kadar da zor olur. Hepsini tek tek böyle dönerek almak. Bir de hepsinde ne kadar olduğunu da bilmiyoruz. İşte bu, e, öğrendiğimiz konular bu yüzden bizim için, e, kodlamanın, bu yazılım dilinin yapı taşları arkadaşlar. Döngüler, koşullandırıcılar hepsi bizim vazgeçilmezimizdir kodlama dilinde. Ve ilerleyen zamanlarda kodlama dilleriniz böyle değişse de code nokta org yerine farklı bir programa gitseniz de şu mantıkları anladıktan sonra hepsini yapabilir hale geleceksiniz inşallah. Neyse başlayalım, devam edelim, vaktimiz gitmesin. Şimdi arımız burada. Şuradan sonra bir yol değiştiriyor değil mi? Şunlar kendi içerisinde tekrar ediyor. Sonra bir dönüş var. Buraya gitmesi gerekiyor. Sonra da bunlar var. Peki kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada altı tane çiçek var. O zaman hemen döngümü alıyorum. altı kez diyorum tekrar et. Neyi tekrar etsin? İlerle. Nektar sayısı sıfırdan büyükse olduğu sürece nektarı al diyorum. Aldım. E gerisi tekrara girdi artık değil mi? Direkt bitti buradaki bakın. altı kez tekrarla. Tamam. İlerle nektar, ilerle nektar, ilerle nektar. Sonunda buraya geliyor altı kez çalıştığı zaman. E şimdi ne yapacağım peki? Dönüş yapmam gerekiyor. Geri bir yol güzergahına girmem gerekiyor değil mi? Sola doğru bir dönüş yaptım. Şurada dışında yapıyoruz. Sola döndüm. Sonra bir adım ilerledim ve buraya geldim. Bu tarafa doğru gideceğim için yine bu tarafa doğru arıyı döndürmem gerekiyor. Yani sola doğru tekrardan bir dönüş daha yaptım. Şimdi geldim artık bakın. Şuradaki çiçeklerin kısmına geldim. E baktığınız zaman arkadaşlar bu çiçekler de altı tane değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı değil mi? E bu çiçeklerin de hepsi aynı, hepsini kontrol etmem gerekiyor. E şuradakilerle aynı işlemleri yapmayacak mıyım? Bir tane daha bundan eklemem gerekiyor. Aynısından değil mi? E sonunda zaten sola dönüp ilerlese tekrar başlangıç konumuna gelse bizim için fark eder mi? Etmez. Sonuçta bu kod bizim için iki kez tekrarlanıyor. O zaman gelsem bir tane daha döngü olsam bu kodları iki kez tekrarladı desem ve kodları içerisine aktarsam benim sorunum hallolur değil mi? Bakın çalıştıralım hemen. İki kez tekrarlayın, iyi bakın. Şu anda burada bakın. Hepsini alıyor. Çalışmasına lütfen buradan bakın. Döndü bakın, geldi. Tekrardan gördünüz mü? Çalıştı aynı kodlar. Ve bitirdi. Sonunda da buraya gelmiş oldu sadece nektarı aldıktan sonra. Şuradaki kodlarla bize hiçbir zararı olmadı. Zarar yerine ne yaptık? Birçok kod satırından kurtulduk. Devam dedim. on birinci sorumuz. Bir süresince döngüsü kullanarak bu çiçekteki tüm nektarları toplayın demiş. While döngüsünden bahsediyor. While döngüsünü kullanın demiş. E, az önceki zaten e, bir de yukarıdaki halini yaptık değil mi? Bu soru bizim için artık oldukça kolay. Çünkü bir önceki sorumuzda daha zorunu yapmıştık. Hemen ne yapıyorum? Kaç kez tekrarlamış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu sefer yedi tane çiçeğim var. yedi kez diyorum tekrarla. Tamam. Neyi tekrarlasın? Bir tane ilerlesin. Sonra kaç nektar olduğunu bilmediğim için hemen while döngümü alıyorum. Nektar sayısı sıfırdan büyük olduğu sürece nektarı al diyorum. Dönüş falan da yok arkadaşlar. Bu kadar. Direkt bitti zaten sorumuz. Çalıştır dedim. Hepsini topladım. on ikinci sorumuza geçtik. Değerlendirme, döngü kullanarak tüm nektarı topla ve tüm balları yap demiş. Hemen yapalım. Görsele bakın. Önce bir uzaktan bakın arkadaşlar. Uzaktan bakarsanız böyle dağın yapısını mesela bir dağ düşünün. Tamamıyla uzaktan baktığınız zaman onu görebilirsiniz değil mi? Yakınına gittiğiniz zaman yanındaki dağları göremezsiniz. Göremediğiniz şeyler olur. Bu yüzden önce bir görselden bakın. Burada tekrar eden ne? Çiçek bal, çiçek bal, çiçek bal değil mi? Çiçek bal tekrar ediyor. Bir örüntü gibi demiştik. E kaç kere tekrar etmiş çiçek bal? bir, iki ve üç. üç kez bu işlemleri tekrarla diyor. Tamam. Artık indim. Şu bir tanesini yaparsam gerisi zaten tekrarla bloğunun içinde olacak. Hemen bir ilerle. Sonra bakın üç tane çiçek var. İçine hemen bir döngümü koydum. üç kez dedim nektar al. Sonra hala buradayım bakın. Bir tane daha ilerlemem gerekiyor. İlerledim. Bu sefer de üç tane balım var. Hemen bir döngü daha aldım. üç tane dedim bal yap. Bitti değil mi? Gerisi artık tekrara giriyor bakın. İlerleyecek üç çiçek, ilerleyecek üç nektar. İlerle üç çiçek, ilerle üç tane bal. Bu kadardı bakın, bitirdik. Çalıştır dedim.
Bakın tekrar başa alacak. Bu kadar. Devam dedim ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Son sorumuzda hemen bitirelim. Ne demiş? Hangi bloklar yapbozu çözecek demiş. Şurada bakın bir, iki, üç. üç tane ilerlemesi gerekiyor. Sonra bir tane while döngüsüyle nektar sayısı sıfırdan büyük olduğu sürece nektar almam gerekiyor. Bunu da U'yu yapmıştık, e, sorularımızın içerisinde. üç kez tekrarlaması gerekiyor değil mi? Baktım şu seçeneğime. üç tane tekrarla. Evet. üç kere daha tekrarlattırmış. üç ilerlettirmiş. Evet. Sonra nektar sayısı sıfırdan büyükse demiş nektar al. Sonra sola dönmüş. Evet. So doğru cevabı direkt bulduk zaten. Şunları da bir kontrol edelim yine. dört kez tekrarla demiş. Ama bizim dört tane çiçeğimiz yok bakın. Şurada bir tane daha olmuş olsaydı o zaman bunu kullanabilirdik. Döngüyü dört diyebilirdik ama döngümüz dışı direkt yanlış. dört olamaz. Bu seçeneğimiz yanlış dedik. Geldim bu seçeneğimize. üç kez tekrarla. Tamam. Sonra dört kez demiş ilerle. E, dört tane yok bakın burada. bir, iki, üç. üç tane var. O yüzden bu seçeneğimiz de yanlış. Şu seçeneğimize bakalım, son seçeneğimize. Yine dört kez ilerle demiş bakın. dört tane çiçeğimiz yok dediğimiz gibi. Bu yüzden bu seçeneğimiz de yanlış. İlk seçeneğimizi seçtim ve gönder dedim. Ders on üçü de beraber bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ders on dört arılar hata ayıklama kısmını yapacağız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.